Genel olarak AK Parti döneminin şöyle bir alameti farikası var. AK Parti on sekiz yıllık hikayesini, muhasebesini yaptığımızda e, elimize, hani bu muhasebenin toplamında, AK Parti'nin on sekiz yıllık yolculuğunun toplamında hat, e, sen edebiyata vakıf, düşünce dünyasına vakıf bir insansın. Hangi yazarı çıkarmıştır?
Aa, o sen öyle bir başlık açtın ki şimdi.
Var mı? Hayır, ama buradan bir yere varacağım.
Fikir dünya, fikir, tabii sıfır.
Var mı?
Film yok.
Şairi var mıdır?
Film yok, şair yok, şiir yok, sanat eseri, sanat eseri yok.
Sanat eseri yok, film yok, tiyatro yok, efendim, e, edebiyat yok.
Hiçbir şey yok.
Ne var? Sansür var.
Demet, Ak Demet Akalın'a sığındılar işte, geldiler.
AK Parti dediğinde aklına on sekiz yıllık hikayesi gelecekte tartıldığında, bu ne kadar süre bilmiyorum ama buraya kadarki hikayesini tarttığımızda AK Parti deyince cezaevi aklına gelecek. AK Parti dediğinde zorla mülkiyetine el konulmuş gazeteler aklına gelecek. AK Parti aklına geldiğinde telefonlarla ve talimatlarla alt yazısına müdahale etmek aklına gelecek. Televizyondan alt yazılarına müdahale etmek aklına gelecek. AK Parti denildiğinde e, televizyonlara telefon açarak, gazetelere telefon açarak şunu parasını sen vermedin mi? At buradan. Şu e, çıkardığın konuyu yasakla denilmesi akla gelecek. AK Parti denildiğinde böyle sanat içine tükürürüm gelecek. AK Parti denildiğinde heykellere bakıp bu ucube denilen, bu ucube sözler akla gelecek. AK Parti denildiğinde sansür gelecek, cezaevi gelecek. AK Parti geldi kara listeler akla gelecek. AK Parti geriye bunu bırakacak. AK Parti'nin geçtiği yerde ot bitmiyor. AK Parti'nin geçtiği yerde, AK Parti'nin adının geçtiği yerde düşünce ve ifade hürriyeti anlamında var olan da çürüyor, var olan da kuruyor. Bereketli toprağı kurutuyorlar. Değil bir topraktan fikir yeşersin. AK Parti akla geldiğinde şu gelecek. Uçulmayan havalimanlarının geçilmeyen e, köprüleri müteahhitleri akla gelecek. AK Parti dönemi müteahhitleri akla gelecek. AK Parti deneyinde aklına gelecek biliyor musun? Bu formunuzu neye borçlusunuz dediğin diye sor, soru soran e, ve Cumhurbaşkanı'nın soruları, sorularını yanıtlayan gazeteci profili akla gelecek. AK Parti'nin de bu akla gelecek. AK Parti denildiğinde e, T deyince terör anlayan savcılar akla gelecek. Mizahçılarından, kendisi bile çocukken güldüğü mizahçılarından yetiştiğinde hükümet adına hesap soran savcılar akla gelecek. AK Parti denildiğinde e, polis şefleri akla gelecek. Polislerden oluşan bir ordu akla gelecek. AK Parti denildiğinde e, şaibeli iş adamlarından kol saati alan bakanlar yahut e, kravat, sözde hediye olarak kravat alıp hiçbir vasfı olmadığı halde Türkiye'yi büyükelçi diye temsil edenler akla gelecek. AK Parti'nin yarattığı böyle bir Türkiye'de Metin Akpınar zaten el üstü olsaydı şaşardı.
AK Parti'nin yarattığı, AK Parti'nin on sekiz yıllık bu serüveninin sonunda Müjdat Gezen'e zaten e, Beştepe'de özel yer ayrılsaydı şaşardı. Olup olacağı budur. Böyle bir on sekiz yıllık serüvenin sonunda dua etsinler tutuklanmadılar.
Daha belli değil.
Dua etsinler.
Daha belli değil.
Dua, tutuklananlar var çünkü. Dua etsinler tutuklanmadılar. Dua etsinler mallar eline alınmadı. Dua etsinler tiyatroları kapatılmadı. Dua etsinler maliyeciler e, Müjdat Gezen'e espri başına para kesmiyorlar. Bunu da yapabilirlerdi. Gelecekte yapmayacaklarının da ihtimali henüz ortadan kalkmış değil.
Çok enteresan.